Selma İnce. Eşim daha çok heves ettiği için emekli olandan sonra biz de yardım ettik tabii ki. Çoğu onun emeği. Yardımcı oldum ama çoğu <laughs> onun yani şimdi yaptım hep diyemem. De başladı. Yani çilek derken artırdı yani daha doğrusu. Birden ikiden derken yani çoğalttı. Sonradan saksıları da başladı yapmaya. Saksıları işte boyadık, e, pet şişelerini, kola şişelerini değerlendirdik. Boyama yaptık. Sonra gelen gidenlere de yani sunmak için işte hediye vermek için amaçlı. Yani hobi olarak başladık daha doğrusu. Yani gitgide de güzelleşti. Herkes de çok beğendi gelip giderken geçenler. Yani verim daha çok oldu yani. Yani ve reçel yaptım. Dolaba da koydum az toplayıp edip yani sonra yaparız diye. Yani sakladık. Bir tane hediyelik ikramda bulunduk tabii ki. Misafirlerimize sunduk yani. Tarlaya göre daha lezzetli yani tatlı. Yani duvarlar boştu yani değerlendirelim dedik. Eşimle beraber, çocuklarla beraber boyadık, süsledik. Yani güzel bir ortam ortaya çıkardık. Sadece bu duvarın üzerinde yüz elli pet şişemiz vardır. Bir yerde görmedik yani bunu tamamen kendimiz, kendi emeğimizle tasarladık. Güzel olunca da devamına getirdik yani. Eymen'imin emeği de çok, yeğenlerimiz. Elimizden geldiği kadar yapabildiğimiz sürece yapar, yapmaya çalışacağız.
İsmim Hayati İnce. Ordu Altınordu'nun Saracık mahallesindenim. İşte emek, emekli oldum. Kendim emekliyim. Emekli olduktan sonra önceden vardı zaten bu çilek. Emekli olduktan sonra daha fazla yapmaya başladım. Gittikçe işte böyle saksıları falan işte boyadık duvarlara falan. Baktım güzel oluyor. Sonra bakımını falan yaptıkça güzel oldu. Aşağı yukarı iki ay aşkınlıktır e, çilek veriyor. Bayağı da oldu bu sene, çok çilek oldu. Topladık, reçel falan yaptık işte. Yakın arkadaşlara verdik. Gelen gelen ikram veriyor. E, gelen giden yiyor burada şeydeyken. Buraya hiç boş kalmıyor. Şu anda toplanmış hali diyebilirim yani. Önceden bu çileği e, tarlada yapıyorduk. Azdı. Sonra beton duvarları değerlendirdim böyle. Duvarda baktım daha güzel oluyor. Devamlı sulayayım. Yoldan geçen de arkadaşlar kim olsa olsun yemek serbest yani. Yiyor. Gelen geçen yiyor. Yemek serbest. Değişik değişik işte rengarenk renklere boyadım. Baktım boyadıkça da güzel güzel oluyor. Sonra işte ne bileyim böyle devamını getirdik. Daha da inşallah boş yer bırakmayacağım. Daha da bu şeyleri yapacağım. Daha da güzel yapacağım inşallah. Nerede bir boşluk var? <laughs> Hemen bir saksıyı boyayıp buraya koyayım. Bahçeleri yaptım. Evin bahçelerini yaptım işte. Duvarları, boş kalan duvarları yaptım işte. Duvarın üstlerini yaptım. Böyle. Genelde yüz elliden aşkın burada pet şişesinden ufak saksılarım var. Bunları boyadım.
İşte her akşam genelde sulamak icap ediyor bunlar. Toplamda üç dört yüz vardır yani dört yüzü aşkın vardır işte. Pet, pet şişelere koydum. Yağ bidonlarını işte übrüklere, büyük saksılara koydum. İşte boş bulduğum su şişelerine, büyük su şişelerine, boş bulduğum kapları hemen kesip boyayıp değerlendirdim. İçine diktim yani çiçek diktim, çilek diktim. Böyle yani. Bu çiçek kırmızı, işte pembe falan beyaz, rengarenk açıyor bunlar. Güzel kadar açıyor bu. Güzel kadar açar yani. Böyle büyüyor bazen. Bayağı güzel oluyor rengarenk. Çok güzel oluyor açtığı zaman.
Daha fazla bunalıma sokardım onu.